Selam arkadaşlar. Bugün Erdem'e böyle iki tane sürpriz hediye aldım. Toy box ve böyle sürpriz yumurta aldım. Şimdi bunları Erdem odasında oynarken buraya saklayacağım, bu odanın içine ve sıcak soğuk oynayacağız. Hadi saklayalım, beraber saklayalım. Acaba bunu nereye saklasam? Ee, nereye saklasam acaba? Önce toy box'u nereye saklasam? Şuraya saklayayım ya. Şu yastığın arkasına koyalım. Erdem göremesin orada. Şimdi bu sürpriz yumurtamızı da saklayalım. Acaba bunu nereye saklasak? Nereye saklasam? Masanın altına mı koysam? Yok ya, orası basit olur. Şu yastığın arkasına koysam orası da olmaz. Şunların arkasına mı koysam? Aa, buldum. Süpürgenin arkasına koyalım. Dur. Hemen şuraya şöyle saklayayım. Burada şöyle göremesin. Akıllı süpürgemizin yanına koydum. Robot süpürgemizin yanına koydum. Evet, şimdi Erdem'i çağıralım, tamam mı? Erdem!
Geliyor.
Erdem, sana bir sürpriz hazırladım, biliyor musun?
Ne?
İki tane, ay dur sayısını söylemeyeyim. Sana bu odanın içine sürprizler sakladım, tamam mı? Sıcak soğuk oynayarak bulacağız. Hadi bakayım, başlıyoruz. Bir, iki, üç, başladık.
Sağ sol. Şu an şuradan güzel. Sağ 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 sol sağ.
Sıcak soğuk diyeceğim. Sıcak, sıcak yaklaşınca, soğuk uzaklaşınca. Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Acaba nerede? Acaba nerede? Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. <laughs> Oradan başka kablo çıktı. Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Sıcak, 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 sıcak. Biraz sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Ay bunu çok çabuk buldu ya bu çocuk. Aa, hemen buldu ya. Allah Allah. Çok kolay yere saklamışım galiba ya. Orada nasıl gördü bu çocuk ya? Neyse, ikinci bulmaya şimdi. Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk. Bütün yastıklara baktın. Soğuk, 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 soğuk. Sıcak, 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 sıcak. Of, çok sıcak buldu ya. Of ya. Hemen buldun ya sen bunları. Aa, hemen buldu. Neymiş hediye? Sürpriz? Neymiş?
Tamam.
Toy box ve sürpriz yumurta. Hadi açalım bunları.
Tamam.
Gel sen masaya otur. Ben de şuradan seni çekeyim. Hadi bakalım açalım. Acaba içinden ne çıkacak bu toy box'ların?
Şimdi halledin nasılım?
Önce toy box açalım. Evet, üçlü toy box ve bir tane de sürpriz yumurta. Sürpriz yumurtayı sonra mı açsak acaba? Şimdi toy box'ları açalım. Evet, hemen açıyoruz. Hangi renkler var Erdem?
Yeşil.
Çıkar yeşil. Evet. Başka?
Sayı turundu.
Sarı ve arkası da turuncu gibi değil mi?
Sayı turundu, sayı turundu.
Sarı, evet. Başka hangi renk varmış?
Mavi.
Mavi. Üç tane renk var.
Şunu koydum.
Şimdi ilk önce hangisini açalım? Birini seç.
Mavi.
Mavi. Blue. Mavi rengi açıyoruz arkadaşlar. Evet, yani blue. İngilizcesi blue. Acaba ne çıkacak içinden? Çok merak ediyorum Erdem. Sence ne çıkacak? Hep aynı oyuncaklar çıkıyor arkadaşlar bize. Size de mi öyle oluyor? Hep evdeki oyuncakların aynısı çıkıyor tekrar tekrar.
Şunu severler.
Orada ne çıktı?
Bunu asayım.
Orada labirent çıktı.
Onu. Bunu asayım. Satısı.
Sakız <laughs> çöpe. Sakızlar çöpe. Evet, neymiş oradaki? Bakayım. Labirent çıktı bir tane. Çiçeğe hangi yoldan daha hızlı ulaşıyorsun? Evet, onu sonra oynarız. Şimdi paketini açalım.
En sırada yoldan bu dedi oldun dedi oldun buraya.
Evet, şimdi sıra paket açmada. Şöyle kenara koyalım. Acaba içinden ne çıkacak? Çok heyecanlı. Bakalım, inşallah hiç çıkmayan oyuncaklar çıkmıştır.
Mavi mısırı.
Ne? Ya bundan da çıktı daha önce bize. Hep aynı şeyler çıkıyor ya. Mıknatıslı kalem çıktı.
<laughs>
Bakayım. Daha önce de çıkmıştı değil mi? Hem de iki kere çıktı.
Bu ne?
Kırmızısı mavisi çıkmıştı. Şimdi tekrar mavi çıktı. Şöyle gösterelim. Mıknatıslı kalem arkadaşlar bu.
Evet bakın.
Evet.
Bak bu taraf, bu taraf yaptıktı.
Şimdi diğer kalemi. Evet. Şimdi diğer şey açalım. Toy box açalım.
Bu düşüyor mu?
Evet, yazmıyor ama ucu yok. Sadece şey, bu tabletler oluyor ya arkadaşlar, böyle kalemlerle yazılıyor.
Yok.
Onlar da oluyor ama değil mi Erdem? Şöyle ucu yok. Yazı yazmıyor. Sadece tablette kullanabiliyorsunuz bunu.
Hadi.
Şöyle koyalım bunu.
Şimdi hangisini asayım?
Çöpleri ayıralım.
İki tane kaldı.
İki tane. Şimdi de ben seçeyim mi?
Cisi. Ben
Yeşil. <laughs> Tamam, sen seç hadi. Şimdi de yeşil rengi açıyoruz. Acaba yeşil renkten ne çıkacak? İnşallah bundan da çıkan oyuncak çıkmaz ya. Hep aynı şeyler çıkıyor. Artık almasak mı Erdem Toy Box?
Sadap abi ne de tuttuk hayatı.
Fotoğraf makinesi mi?
Hayır Sadap abi ne de.
Hesap makinesi mi? Aa, hiç çıkmadı ya bize hesap makinesi. Size çıktı mı arkadaşlar?
Böylesi YouTube satısından hangi hangi evet.
Sakızlar çöpe. Ondan ne çıktı? Bakayım. Yaklaştır, göremiyorum ki ben onu.
Şiptop dişini tutuyor.
Hmm, bundan daha önce çıkmış mıydı?
Hayır.
Çıkmamıştı, evet, tamam. Şimdi hediyesi ne çıktı acaba? Sürpriz.
Nasıl? Bundan da ben.
Pembe. Dışı hangi renkti onun? Yeşil miydi? Yeşil renkli olandan pembe kutu çıktı arkadaşlar.
Ne çıktı? Aa, bu kadar olur ya. Aynısı çıktı ya. Aa, bu kadar da olmaz ki ya böyle. Aa, aynısını koymuşlar.
Evet.
<laughs> İki tane aynı kalem çıktı ya. Böyle de olmaz ki ya.
Ben de...
Şimdi sarıyı açıyoruz.
Aa, sayıda.
Bundan da kalem çıkarmış Erdem. <laughs> Kalem çıkıyor hep ya. Ya arkadaşlar zaten bundan bizde iki tane vardı. Şimdi aynı anda iki tane daha çıktı ya. Aa. Ne yapacağız bu kalemleri böyle Erdem?
Onları ben de bak bak biri senin oğlun, biri de benim oğlum.
Diğerleri? İki tane daha vardı. Oradan ne çıkmış bakayım? Evet, televizyon izliyorlar, kitap okuyorlar falan filan.
Şu sayı sayıdan da bak bunun bak sayıdan sayıdan.
Sarıdan sarı mı çıktı? Evet, pembe, şundan pembeydi. İkisi de pembe çıktı. Pembe kutulardan kalem çıkıyor arkadaşlar. İkisinden de kalem çıktı. Sarıdan ne çıkacak acaba? Ondan da kalem çıkarmış. <laughs> Ne çıkacak acaba? Ne çıktı? Ne çıktı anlamadım. Ya bundan da çıktı bize daha önce ya.
Hayır sakın.
Evet çıkmıştı. İlk başlarda çıkmıştı. Ben hatırlıyorum onu. Evet aynısı çıktı. Sihir şeyi değil mi o? Gösterisi için.
Hayır sırada parmağımı
Evet. Evet arkadaşlar ondan da çıkmıştı ya bize daha önce. Kağıdı nerede arkadaşlara gösterelim nasıl oynandığını. Dur. Bundan da çıkmıştı ya bize. Şöyle netlesin. Evet. Bakın parmağınızı sokuyorsunuz. Parmağınız böyle içine giriyor sanki yokmuş gibi. Bir taraftan çektiniz mi böyle oluyor. Saçma sapan şey çıktı ya. Of. Acaba şundan ne çıkacak? Bunu açalım hadi. Bundan ne çıkacak?
Bundan bundan
Hep daha önceki çıkan şeyler çıktı arkadaşlar bize.
buradan tam.
Bundan inşallah farklı bir şey çıkar. Evet bir tane var.
Bir, bir.
Çünkü Erdem birini daha önce açmıştı. Akşam açmıştın değil mi?
Evet.
Evet dayanamadı açtı birini. Şimdi bundan ne çıkacak acaba? Çikolatasının üstüne parçalardım dökülmesin.
Oo.
Sarı yumurta çıktı. Şöyle kenara koyalım çikolatası kirlenmesin. Acaba içinden ne çıkacak? İnşallah farklı bir şey çıkar. Ne çıktı? Aa, farklı bir şey çıktı, yaşasın. Bu ne? Daha önce hiç çıkmamıştı böyle bir şey.
Hayır tutmuştu teker sırada.
Çıkmış mıydı? Hı. Dur bakalım ne çıkmış. Şuradan. Ay. Aa, bize daha önce şu çıkmıştı.
Evet, bir de bu tuttu bir de.
Şuradaki. Şimdi de bu çıktı.
Evet, bak bana.
Yaşasın. Evet. Neymiş bu? Cupcake mi ya o? Cupcake'e benziyor Erdem. Değil mi?
Bu yanlış tutmuşsun.
Yanlış değil. Doğru doğru. Bak öyle.
Bu tekeri
Ha, tekeri mi konmamış? Tekerini ben takarım sonra, tamam.
Tamam.
Şu, şu vardı bizde arkadaşlar daha önce. Şimdi bu çıktı. Şu ikisi yok.
Hadi su tadını yedim şimdi.
Evet, çikolatasını daha sonra yersin. Hadi şimdi bay bay yapalım.
Hayır ya.
Bay bay yapıyoruz.
Hayır ya. Yok.
Tamam, sen yemeğe devam et. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yap Erdem. Bay bay.